Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan. Bu videoda Practice Tool'da antrenman modunda sapıklıklara, manyaklıklara devam ediyoruz. İlk yapacağımız şey kulede minyon biriktirip Ryze ultisiyle barona taşı. Artı bir lane görsün beyler demiş bir arkadaşımız ve bayağı da bir artı bir almış. O zaman yapmazsak ayıp olur diyelim ve yardıralım. Bunların hepsini fullüyoruz şimdi. Hebele de höbele hebele de höbele. Şimdi sonrasında para ekleyelim biraz. Geç pek de bir işimize yaramayacak para çünkü şu anki hedefimiz target dummy toplamak. Tamamdır. Dummy'ler hazır. Şimdi yukarıda iki tane, ee, burada iki tane, aşağıda da iki tane. Bizim minyonlar buna, karşıdaki karşı minyonlar <laughs> ve Irelia buna. Yine aynı şekilde sistem. Şu, şu bir tane fazlalık oldu. Bu arada target dummy'lerdeki sayı sınırı sanırım kalkmış çünkü bayağı koydum koydum hata vermedi bize. Şimdi zamanı hızlandıracağız burada. Ee, fast forward otuz second. Bunu birkaç kez yapalım. Hmm, minyonlar birazcık şey olmaya başlıyor. Burada taşmaya başlıyor. Ryze ultisi şimdi. Dur, cooldown'u yapmadık, auto refresh. Şimdi burada yapacağımız şey ee, bol bol ulti atacağız. Yani sık sık ulti atıp barona götüreceğiz bunları.
In an instant, all could be gone.
Şimdi bak. Geldiği kadar. <laughs> Ya böyle biraz garip oluyor yalnız. O zaman şöyle de yapabiliriz. Mesela bunu ejderde yapalım. Ee, buraya target dummy koyalım. Bir tane buraya e, dost, bir tane de şuraya düşman koyalım, tamam mı? Minyonları burada toplayalım. Ondan sonra aralarında savaş çıkaralım. Bak bunlar rakipler. Rakipleri dosta götüreceğim ki onlar burada savaşacaklar. Buna dalmaları lazım. Lan! Aa! Rakip minyonlar gitmiyor mu? He, Ryze ultisine rakipler... Tamam, ben şimdi anladım. Ra Irelia bir git. Bu arada bunlar da buna vurmuyor ha. Aynen. Dur bakayım biraz daha. Irelia da beni kesecek ha çakal. Belki şimdi vururlar. Hadi lan. Hadi. Yok. Yapmıyorlar. Fail oldu arkadaşlar. <laughs> Bu bu şeyimiz birazcık fail oldu kardeş. Bir söveceğim ha. Tamam hadi. Minyonla savaş. Minyon da vurmuyor ya. Bozuk minyonlar resmen. Hadi eyüp. O zaman bir sonrakine geçiyoruz. Sıradaki manyaklığımız çok sevdiğim ve cidden e, güzel bir şeyler görebileceğimizi düşündüğüm bir manyaklık. Vi ultisiyle adama ulti atıp ulti adama gitmeden önce base'e T P at demiş bir arkadaşmış. Arkadaşımız. <laughs> Arkadaşımız. Yani ben merak ediyorum burada ne olacağını. Şunları şey yapıyoruz. Ee, seviye atlatalım mı? Ne, ne değişiyor ki?
Belki şeysi değişiyordur. Şimdi Jax'i bulmamız lazım. Burada bir yerden çıkabilir bu arkadaş. Jax neredesin kardeş? Burada mısın? Ha. Bir gel, bir şey deneyeceğim.
You got a door.
Gel gel. <laughs> Seviye on sekizim ya. Ana. Ne oldu? Kardeş bir anlatsana ne oldu ya burada?
Let's get cracking.
Bir saniye. Oha, adamın yarı canını vurmuşum ultiyle ya. Şimdi seviye altı olacağım yalnızca. Ve ultiyi bir seviye yükselteceğim yine yalnızca. Refresh, cooldown, H P, mana. Para vermesin, paraya gerek yok.
Here I come to save the day.
Buradan Jax'i bulmam lazım benim. Kardeşim bir gelsene, bir şey deneyeceğim. <laughs> Jax kardeş ne yapıyor? Kim öğretti sana bunu? Sana bunu kim öğretti? Allah'ını seviyorsan ya.
I leave the beat down.
Evet. Böyle bir şey oluyor ya. Mana eksiliyor. Adamın üzerine yürümeye başlıyor.
You know
Adam nereye gitti lan? Ya <laughs> Allah Allah. Güzel kardeşim bir gelir misin? Bir şey deneyeceğim bak. <laughs> Ne yapıyorsun Jax ya? Kafayı yiyor karakter.
plan.
Evet. Bu da fail oldu.
I don't have a plan.
Bir sonrakine geçelim. Sıradaki sapıklığımız bir öncekine benzer bir sapıklık. Nocturne ultisini adama atıp base'e ışınlan dedi bir arkadaş. Ben de merak ettim. Bakacağım neler oluyor neler bitiyor böyle yaptığımızda. Ultimiz hazır. Lan oğlum dur ya. Ne oldu lan? O adam yarı cana indi. Şimdi adamın geçeceği yola totem atayım. Menzili büyüteceğim. Adam tam buradayken ben ona ulti atacağım, tamam mı? Buraya geri dönüyor ama hasar vermiyor. Bunu düzelttiniz mi? Ne yaptınız siz ya? Eğleniyorduk ne güzel. Kardeş ha, oradan git. Ya git diyorum. Kovalayacağım seni hadi. Hadi kış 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 kış. Kış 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 kış. Yürü yürü keserim ha. Yürü. Ha şimdi. Bir garip bir şey oluyor. Adama vurmuyor da. Bak. Bunu düzeltmişler anlaşılan ya. O kadar uğraştık be. Bir tane de öldürelim canım. Sonsuz Nocturne ultisi basınca ne oluyor? Bir de öyle bir şey yapalım.
Evet. Bütün, bütün map sonsuz gece oluyor. Başka bir şey olmuyor. Gece gölgenin rahatına bak bir de dön kaderimin bak. Tamam. Bir sonraki manyaklığımıza geçelim o zaman. Bu biraz fail oldu ya. Bu istediğim gibi olmadı yani. Sıradaki manyaklığımız bir önceki iki manyaklığa yine benzer bir manyaklık. Bu seferki ee, olay şu. Rakibe veya yine ormandan bir noktaya Q atıp base'e gidip hani o Q biz buna bas şey yapacağım. Basacağım ve base'e ışınlanacağım tam o anda. Ee, ondan sonra base'den buraya geliyor mu yoksa diğer ikisine benzer bir sonuç mu elde edeceğiz onu merak ediyorum. Bakalım, spam jungle diyoruz. Ne oldu lan? Kırmızı kardeş <laughs> nereye gidiyor? Biraz garip bir şey oldu ya.
Thirty seconds until minions spawn.
Evet. Kalıyor burada. Hatta oyun takıldı. Evet. Kalıyor abi, öyle kalıyor.
Steps.
Onu görmediniz. Bunu içinden geçiyor ama ayıp ya.
Act free of doubt.
Hasar girmiyor değil mi? Bak mesela iki bin kırk dokuz bin sekiz yüz doksan dokuz, bir saniye.
We do what
Bir canlı fulllesin. Hasar giriyor mu ona bakacağım. iki bin iki yüz on üç. Dur, kafalar karıştı. Kafalar birazcık karıştı.
Find your center.
Bunda lag'dan dolayı sanırım ya. Çok karışıyor.
I will atone.
Ejder'de deneyeceğim. Evet. Ejder kardeş bir yerine otur ya. Yerine bir otur hadi.
Your senses.
Hasar giriyor ya. Tepiyi vuruyor, ondan sonra ışınlanacağım yere gidiyor. Şampiyonda deneyelim abi. Bak hasar girmeden güzel zamanlamayla yaptım. Ama yine de ee, şey olmuyor.
Do what we
Devam etmiyor. Düzeltmişler mi yoksa hep mi böyleydi acaba? Bunda vurdum da.
Where am I needed?
Ne oluyor lan? Çok acayip şeyler oldu. <laughs> Adamı vurmadan şey yapayım dedim de. Yok abi yani şey olmuyor.
Extend yourself.
Ekstra bir şey olmuyor yani. O hasar girse de girmese de bir şey olmuyor. Bak tepiyi vurmadan ama şey yaptım yine de gitmiyor. Böyle de değişik bir şey yapmışlar. Düzeltmişler herhalde bunlar ya. Keşke olmasaydı, daha eğlenceli olurdu. Evet abicim, isterseniz videonun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için bize çok teşekkür ediyorum. Antrenman modunda denememi istediğiniz şeyleri yine yorumlarda yazabilirsiniz. Ee, bir tane <laughs> Adana Bıçak Şov isteği var. Onu sonraki videoda yapacağım. Onu da şimdiden minik bir spoiler vermiş olayım. Dediğim gibi görmek istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Aynı zamanda biraz da e, hani şimdi biz dalgasına, eğlencesine şey yapıyoruz. Gerçi bunlar aynı zamanda oyun bilgisiyle alakalı da sadece oyun bilgisiyle alakalı şeyleri de sorabilirsiniz. Normalde yapamadığımız ama antrenman modunda yapabileceğimiz şeyleri
A minute.
diyeyim ve hepinize görüşmek üzere dileyeyim. Demeden önce bir tane defol git lan buradan. Defol git. Defol git. Defol git. Oh be. Vallahi sinirimi çıkardım, rahatladım ha. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.